En çok satan akıllı telefonlar, hep gündemin önemli noktasında yer almıştır. Bu yazımızda son 11 yılın en iyilerini sizler için derledik. 2011 ile 2021 arasındaki en çok satan akıllı telefonlar, sürekli merak konusu olmuştur. Özellikle teknolojinin son dönemlerdeki hızlı gelişimi ile rekabetin de sertleştiğini söylemek yanlış olmaz. Kıyasıya bir yarışın dikkat çektiği akıllı telefon piyasasındaki rakamlar da bunu doğrulamakta. Peki geride bıraktığımız 11 yıl içerisinde en çok satan akıllı telefonlar hangileri? İşte bu videomuzda kullanıcıların en çok tercih ettiği modelleri yıl yıl sizler için derledik. Son 11 yılda en çok satan akıllı telefonlar. Yenilik sayısının artmaya başladığı akıllı telefon pazarı, iOS ve Android işletim sistemlerinin gelişmesi ile beraber de farklı tercihleri ortaya çıkardı. Firmalar doğrudan kullanıcıların beğenebileceği yeniliklerle piyasaya ürün sunarken, pazar paylarında da önemli değişimler teknoloji dünyasını karşıladı. Özellikle 2000'li yılların başlarında çok popüler olan birçok şirket, gelişen çağa ayak uydurmakta oldukça zorlandı. Hazırsanız, birim satış adeti cinsinden listelenen cihazlara bakalım.
2011 iPhone 4S. Apple'ın 2011'de piyasaya sürdüğü akıllı telefon, şirket içinde dönüm noktası olmayı başardı. 2007 yılında ilk iPhone ile kullanıcılarını karşılayan firma, adet satışı bakımından hep rakiplerinin gerisinde kalmıştı. Ancak takvimler 2011'i gösterdiğinde Apple, iPhone 4S ile zirveye yerleşti ve akıllı telefon dünyasındaki devrimini başarıyla tamamladı. Şirketin cihazı tam 60 milyonluk birim satış sayısını geride bıraktı.
2012 Samsung Galaxy S3. Samsung'un çıkardığı belki de en ikonik modellerden biri Galaxy S3 diyebiliriz. Çıktığı dönem performansı ile oldukça sevilen akıllı telefon, en çok satan akıllı telefonlar listemize girmeyi de başarıyor. iPhone 5 ile aynı adet satışına ulaşan cihaz, rekabetin de kızıştığı dönemi başarıyla atlatmasıyla dikkat çekiyor. Bununla birlikte akıllı telefonun 2012 içerisinde ulaştığı satış adeti, tam 70 milyon.
2013 Samsung Galaxy S4. 2012 yılındaki Galaxy S3 performansı, Samsung'un elini bir sonraki yıl içinde bir hayli güçlendirdi. Serinin bir sonraki cihazını piyasaya çıkaran şirket, en büyük rakibi Apple'a ciddi bir fark atmayı başardı. iPhone 5s ile yarışan Galaxy S4, tam 28 milyon adet daha fazla sattı. Akıllı telefon yılı 80 milyon birim satışla kapattı. 2014 iPhone 6 serisi. 2012 ve 2013 yıllarında en büyük rakibi Samsung'un gerisinde kalan Apple, iPhone 6 serisi ile daha yenilikçi denemeler yapmaya karar verdi. Normalde tek model çıkaran şirket, ilk kez iki cihaz birden çıkararak teknoloji dünyasını şaşırttı. Kullanıcılarına daha fazla alternatifler sunmak isteyen Apple, bu hamlesiyle de başarıya ulaştı. Zira iPhone 6 serisi, tam 222.4 milyonluk satış sayısını geride bırakarak, ulaşılması güç bir rekoru geride bıraktı.
2015 Samsung Galaxy S6 serisi. En çok satan akıllı telefonlar. iPhone 6'nın başarısını iyi bir şekilde analiz eden Samsung, Galaxy S6 serisi ile yeniden en çok satan akıllı telefonlar listesinin 2015 yılı liderliğine yerleşti. Akıllı telefon pazarındaki rekabetin gittikçe kızıştığı dönemde yeniden ön plana çıkan şirket, satış rakamlarında da istediğini elde etmeyi başardı. Galaxy S6 serisi, dünya genelinde 45 milyon birim satışa ulaştı. 2016 iPhone 6s. iPhone 6 serisi ile piyasayı kasıp kavuran Apple, aynı başarıyı bir sonraki cihazında da sürdürmek istedi. Serinin devam niteliğinde kullanıcılarını karşılayan iPhone 6s, büyük yeniliklere sahip olmamasına rağmen, 2016 yılının bir numaralı akıllı telefonu olmayı başardı. Cihaz, 60 milyonluk birim satış sayısını yakaladı. 2017 iPhone 7 serisi. iPhone 6 ile rekor satış rakamlarını geride bırakan Apple, o kadar başarılı bir cihaz çıkarmıştı ki, iPhone 6s serisi dahi bu durumdan olumsuz etkilenmişti. 2015'te liderliği kaptıran şirket, yine yenilikçi hamleler ile 2016 yılını telafi etti. Şirket iPhone 7 ve iPhone 7 Plus ile 78.3 milyon birim satış sayısına ulaştı. Ayrıca seri, piyasada yeni şirket için altın çağın kapılarını da açmayı başardı. 2018 iPhone 8 serisi. Akıllı telefon dünyasındaki 10. yılını geride bırakan Apple, yeniden zirveye yerleşti. Şirket iPhone 8, iPhone 8 Plus ve iPhone X olmak üzere toplamda 3 adet cihazı kullanıcılarına sundu. Kullanıcılarının beğenisini toplayan iPhone 8 serisi 86.3 milyonluk satış adetine ulaştı. İkinci sırayı iPhone X alırken, şirket en büyük rakibi Samsung'a büyük bir fark atmayı başardı. 2019 iPhone XR. iPhone X ile isim kısa süreliğine isim değişikliğine giden Apple, seriyi farklı modeller ile genişletti. Yine 3 farklı cihaz çıkaran firma, fiyat performans konusuna da eğildi. iPhone XS ve XS Max modelleri daha çok performans konusunda öne çıkarken, XR serinin ucuz alternatifi olarak kullanıcılarını karşıladı. Bununla birlikte akıllı telefon, 2018 yılının 77.4 milyon satış adetiyle en çok satan telefonu oldu. 2020 iPhone 11. iPhone XR'ın başarısı, teknoloji dünyasında gözleri yeniden Apple'a çevirdi. Uygun fiyatlı modeli ile öne çıkan firma, iPhone 11 ile yine aynı şeyi hedefledi. Serinin en ucuz üyesi olan akıllı telefon, dünya genelinde 102 milyon adetlik satışa ulaşmayı başardı. 2021 iPhone 12. Son 11 yılın en çok satan akıllı telefonların olduğu listemizin son üyesi yine Apple cephesinden geliyor. Artık zirveye alışan şirket, iPhone 12 serisi ile adından söz ettirmeye devam ediyor.
Henüz yıl tamamlanmadığı için rakamların kesinleşmediği akıllı telefon piyasasında cihaz, ticaret hacminin önemli bir kısmını oluşturuyor. İlk gelen bilgilere göre piyasadaki satışların %5'i iPhone 12 olurken, onu %4 ile iPhone 12 Pro Max takip ediyor.